Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Sıkça sorulan bir soruya cevap vermek istiyorum bu kısa videoda. Benden hoşlandığını belli etti ancak hala açılmadı. Bu neden olabilir? İlk olarak şunu söylemem gerekiyor ki bunun cevabını en doğru o kişi biliyor. Yani tam olarak neden yaklaşmadığını o kişi biliyor. Bunu benim bilmem mümkün değil. Benim bildiğim kısım şöyle. Her etkileşimin bir enerjisi var. Benim enerjim ve karşımdaki kişinin enerjisi etkileşime girer ve bir rezonans oluşturur. Bu etkileşimden açığa çıkan bir enerji vardır. Ve bu enerjinin farklı seviyeleri olabilir. Çok düşük olabilir, çok yüksek bir enerji ortaya çıkmış olabilir. Biri sizden sadece güzel bulacak kadar hoşlanabilir. Bu hoşlanmanın enerjisi sadece bunu yapacak kadardır. Başka bir kişiyle olan etkileşimde oturup güzel bir sohbete yetecek kadar enerji vardır ama ikinci bir kere yapacak kadar bu sohbete enerji kalmamış olabilir. Bazen insanlar birkaç kere görüşürler, sonra görüşmek istemezler. Bu etkileşimin enerjisi artık onlar da bunu devam ettirme isteği uyandırmıyor. Bu etkileşimin enerjisi birkaç görüşme yapacak kadar bir enerjiymiş. O görüşmelerde onlar daha yükseltememişler enerjiyi. Haliyle orada görüşme bitmiş. Ve bazı etkileşimlerde de çok daha uzun süreli ilişkiler olur, değil mi? Uzun süreli ilişkide ne olmuş? İki insan karşılaşmışlar, onların arasındaki etkileşim o kadar güçlüymüş ki onlar tekrar tekrar birbirlerini görmek istemişler. Ve her görüşmede bu onların hoşuna gitmiş ve bir daha bunu yapmak istemişler. Bu görüşmeler onların hoşuna gitmiş ve beraber daha da fazlasını yapmak istemişler. Mesela sevgili olmak, mesela evlenmek, mesela beraber yaşamak, mesela çocuk yapmak gibi. Tabii ki bu süreçlerde fikir farklılıkları da oluşmuştur mutlaka aralarında ve aralarındaki enerji bu fikir farklılıklarını, çatışmaları, bunların üstesinden gelmeyi isteyecek kadar büyükmüş ve sonuç olarak uzun yıllık bir ilişki ortaya çıkmış. Ve bu kadar güçlü bir enerji ortaya çıkmış etkileşimden. Bu insanlar bu enerjiyi giderek yükseltmeyi başarmışlar, sürdürmeyi başarmışlar. Peki bunu nasıl yapmışlar? İşte Mayıs'ta başlatacağımız Yalnızlıktan Beraberliğe Adım Adım Yol Haritası eğitiminde zaten 3 ay boyunca çok detaylı bir şekilde bunu konuşuyor olacağız. Kursla ilgili bilgilere açıklamalardaki linkten ulaşabilirsiniz. Arkadaşımız eğer benden hoşlandığını belli etti ancak açılmadı, ben ne yapabilirim diye sormuş olsaydı, Cevap: enerjinizi yükseltmek. Enerjinizi nasıl yükselteceğinizi sorarsanız da aslında kanaldaki bütün videolar bununla ilgili. Mutlu, huzurlu, başarılı, sevinçli bu duygularda olduğumuz anların sayısını arttırarak enerjimiz de artıyor. Ve bu örnekte arkadaşımızın enerjisi çok yüksek değil. Bunu nereden anlıyoruz? Çok düşük bir etkileşimde bile çok büyük bir umut oluşmuş. Çok hayaller kurulmuş. O kişinin ilanı aşk etmesi bekleniyor. Neden hala ilanı aşk etmedi düşüncesiyle acı çekiliyor. Zaten o çekilen acı arkadaşımızın bana mesaj atmasına neden oluyor. İşte biz çok hayal kuruyorsak ancak reel olarak hayatta bir gelişme olmuyorsa bunun anlamı ben bu hayatı gerçekten yaşamıyorum. Hayallerde yaşıyorum. Olaylar hep kafamın içinde kurgu. Bana gülümsedi, bana bir iltifat etti, bana nazik davrandı. Herhalde benden hoşlanıyordur. HOŞLANDIĞINI söylemedi ama ben böyle bir çıkarım yaptım. Peki yanılmış olamaz mıyım? Belki sadece nazik bir erkekti. Bana nazik davrandı diye ben benimle beraber olmak istediğine karar verdim. Ve artık neden olmuyor diye bekliyorum. Yani hadi artık. Her şey kafamın içinde ama olan bir şey yok. Tabii ki burada hayal kurup gerçekleştirenlerden bahsetmiyorum. Hayalde kalıp orayla ilgili hiçbir gelişme olmadığı halde o hayale tutunmaktan bahsediyorum. Ve enerjim benim bir şeylerin hayalini kurup o hayallere bağlanmaya gidiyor. Enerjim kendime zaman ayırmaya, hayatımdaki sevinci arttırmaya, ihtiyaçlarımı fark edip onları gidermenin farklı yollarını bulmaya gitmiyor. Enerjim eğer bu konulara odaklı olsa zaten enerjim yükseleceği için ben ilgi çekici bir insan olacağım. Enerjimi yükseltmek yerine ne yapıyorum? Kafamda kurduğum hayalin gerçekleşmemesinin getirdiği hayal kırıklığı içerisinde ben acı çekiyorum. Acıdaysam düşük enerjideyimdir. Haliyle bu durumdan çıkış birinin size açılmasını beklemektense hayatı yaşamaya başlamanız. Hayatı yaşarken de insanlarla etkileşimde enerjiyi nasıl yükselteceğiniz üzerine kafa yormanız. Eğer biz kendi hayatımızı ilginç yaparsak, sorunları olgunlukla çözmeyi, sağlıklı beklenti oluşturmayı öğrenirsek, karşımızdaki kişiyi gerçekten anlamayı öğrenirsek, empati kurmayı öğrenirsek, yani enerjimizi bu tarz şeylere yönlendirirsek, Zaten bu bizim enerjimizi yükseltecek. Biz keyif aldığımız bir hayat yaşıyor olacağız ve biz keyif aldığımız bir hayat yaşadığımızda başkaları bu hayatı merak eder. Başkaları bu hayatın parçası olmak ister. Ama siz kendi hayatınızdan sıkılıyorsunuz. Sanki başka hiçbir seçeneğiniz yokmuş gibi. Çaresizce size biraz ilgi göstermiş o kişiyi bekliyorsanız, bunu bekleyerek zaman geçiriyorsanız ilginç olamazsınız. Siz de zaten kendi hayatınızdan sıkıldığınız için bu hayalleri kurup hayali bağlanmalar yaratıyorsunuz. Yoksa keyifli olsaydı hayatınız, hayatınızı yaşardınız, değil mi? Bu nedenle sevgili arkadaşlar, birisi bana ne zaman açılacak, hadi artık açılsın diye oturup acı çekmektense bir an önce hayatı yaşamaya başlayın. Sevgiler, hoşça kalın.